Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çabuk hemen pratik yapabileceğiniz güzel bir tatlı tarifimiz olacak. Bunlar için gerekli olan malzemelerimiz 1 kilo kadar sütümüz var, 1 su bardağı kadar irmiğimiz, 1 su bardağı şekerimiz, 1 şekerli vanilin ve 1 yemek kaşığı tereyağımız var. Tercihe göre arasında kakaolu bisküvi ve farklı yine bisküviler de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Üzeri için tarçın veyahut da farklı meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Bunlar için tenceremize 1 kilo kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzü koyduk. Üzerine 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Klasik ölçülerdeki olan bardağımız arkadaşlar. İçerisine irmiğimizi kattık. Ve bunu kısık ateşte aygazımızın üzerinde koyulaşana kadar pişirelim arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra kısık ateşte pişiriyoruz. Arkadaşlar tepsimize su koydum ve bir miktar suyla etrafında bu şekilde çalkalıyorum ve suyumuzu boşaltıyorum. Bunu yapmamızın sebebi muhallebimizin güzel bir şekilde tepsimize yayabilmemiz için ve daha güzel olacaktır. Bir miktar suyla ısıyoruz ve bu şekilde etrafında dolaştırdıktan sonra suyumuzu dökelim. Muhallebimizi bu şekilde yapıp da tepsimizi hazırlarsak daha da güzel olacaktır. Kestiğimizde tepsiden daha rahatlıkla çıkartabiliriz. Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ve 1 paket şekerli vanilimizi ilave edelim. Arkadaşlar muhallebimiz göz göz olana kadar pişirdik. Ben arasına bisküvi kullanacağım için yarısını koyuyorum. Eğer siz bisküvi kullanmayacaksanız sadece hepsini boşaltarak tepsimize koyabilirsiniz.
Islatarak da koyabilirsiniz bisküvileri. Bu şekilde de koyabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç saat, en az 3-4 saat bekletirsek daha da güzel olacaktır. Muhallebimiz sıcakken koyarsak bisküvilerimiz de bekleyince arasında güzel bir şekilde birleşecektir. Spatula ile veya kaşıkla üzerini düzeltelim. Üzerine meyveyle veya istediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunun için Hindistan cevizi kullanacağım bir paket. Ve üzerine tarçın tercih edeceğim. 3-4 saat soğumaya bırakalım. Üzerini kapatmayalım ki buhar yapmasın arkadaşlar. Daha sonra dilimleyerek istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Üzerine tekrar meyve koymak isterseniz yine süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Tatlımızı birkaç saat dolapta bekletiyoruz ve dilimleyerek servis yapıyoruz arkadaşlar. Ben beklettim. Dilimleyeceğim. İsterseniz tekrar üzerine farklı süslemeler de yapabilirsiniz.